Bu nasıl enerji ya? Dün sabaha kadar partiden partiye atladı.
Damarlarında kan değil, viski dolaşıyor şu an.
Ben bu gece alacağım onun enerjisini. Hoş geldiniz Şeniz Hanım.
Hoş geldiniz Şeniz Hanım.
Bu kadın da başka bir karizma ya. Yani kimden eskiden şurada sekreterdi?
Kimse diyemez tatlım çünkü kimse kalmadı.
Değil mi ya? Korkulur bu kadından. Şirkette resmen temizlik yaptı. Eski günlerini bilen bir kişi bırakmadı.
Aa ne hoş. Magazin haberlerini de okuyorsun.
Sen de hoş geldin Şeniz. Kapı. Kapıyı çalmadın. Bilirsin kapılar çalınmak, açılmak ve kapanmak için vardır. Ne yaptın? Sekreterini mi gırtlakladın?
<laughs> Ne güzel böyle espri falan yapabilecek bir durumdasın. Ama ben bir anne olarak buna gülebilecek bir halde değilim. Yeğenin oğlumuza saldırdı ve ben bir haftadır oğluma ulaşamıyorum. Hayır, ne yapmam gerekiyor? Yeşilçam anneleri gibi kılap kılap gezip oğlumu mu arayayım?
Kötü yola düşmeden yetişsen iyi olurdu ama merak etme, onu da ben yapıyorum. Buldunuz mu serseriyi?
Evet Agah Bey.
Getirin.
Akşam mekan mı yoksa son parti mi dersin?
Akşama daha çok var ya.
Daha sakin olalım dersen benim evde pizza filmle takılabiliriz. Bana uyar. Partilerden baydın sen belli.
Yo, ben partileri severim. Ama parti kızlarından birazcık baymış olabilirim.
Cenk Bey, babanız sizi çağırıyor.
Bak gördün mü parti kızlarından sıkıldım, bunlarla takılıyorum artık.
Cenk Bey, babanız sizi bekliyor.
Ha. İyi bekletmeyelim o zaman fazla. Bir selamımızı gönderelim. Çay kahve falan gönderelim şuradan, olur mu?
Selamınızı değil, sizi götürmeye geldik.
Bil mukabele diyorum. Eyvallah hadi. Hop, bir dakika. Ne yapıyorsunuz ya siz? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Ya bir dakika, dikkat et, çek o elini. Oğlum Cenk Karaçay'ım ben, bıraksanıza beni. Hepinizden hesabını soracağım bunu, bırak. Lan kimin itisiniz lan siz? Kimin itisiniz lan? Cenk Karaçay'ım ben. Bırak. Bıraksanıza beni, bırakın be. Lan bıraksanıza beni. Bırakın, Cenk Karaçay'ım ben. Bırakın, adam mı kaçırıyorsunuz lan? Bırak. Bırak. Bırak.
Evet Agah Bey, Cenk Bey hazır.
Paketin hazır Şeniz Hanım, getiriyorlar.
Yeter lan, bırakın yeter. Geldik işte. Artist herifler.
Yine işin hayırlı olsun. Eve de beklerim.
Şşş. Sizi yazdım oğlum. Yazdım size, haberiniz olsun. Neydi baba bu? He? Adamla mı kaçırıyorsun artık?
Adam. Sen mi? Ben amme hizmeti yapıyorum oğlum. Belediyeden önce sokaktan it kopuk toparlıyorum. Bir haftada 200 kez aradım seni. Bir keresinde bile ne bana, ne annene, ne kız kardeşine cevap vermeyip gününü gün ettin. Güzel. Nedim meselesini konuşmaya bile tenezzül etmedin.
Temiz de ayakta ama. Hı? Hoşuna gitmiştir.
Benim hoşuma giden oğlumun elini bile kaldırmaması. Adamların ayırmasına neden müsaade etmedin? Orasını bilmem. Kafamı da meşgul etmiyor değil tabii. Ama bu mevzu Nedim senden özür diledikten sonra üçümüz erkek erkeğe oturup konuşup bu durumu çözeceğiz. Ne olduğunu öğreneceğim.
İstemez. Bundan sonra beni böyle itip kakacak adamlar da istemez. Tamam mı? Bak efendi oldum, efendi gibi geldim buraya. Olay çıkmasın diye. Ama bu bir daha tekrarlanırsa efendi falan olmam. İstersen alayını gönder şirkettekilerin.
Olur. Bir dayak da adamlarından yersin. Bu bir tercih meselesi tabii. Yalnız bir şey söyleyeyim. Benimkilerin elleri Nedim'inkine benzemez. Senin bildiklerini de onlara sökmez. Kırarlar bir tarafını, verirler eline, haberin olsun.
Tevfik, buyur gel. Prensimiz seni bekliyor.
Ne bu şimdi baba? Muhasebe işleri için mi getirttin beni buraya?
Bir manada. Hayatında hiç böyle şeyler gördün mü? Görmemişsin tabii. Sen işin harcama kısmındasın. Baban da ödeme kısmında. Ne güzel. E tabii sen de haklısın şimdi. İnsan niye tutup da bunları araştırsın, baksın ki? Öyle değil mi? Tevfik, beyimizin bu ayki harcaması kaç kardeş ülkenin cari açığı kadar?
Ben sesli telaffuz etmek istemiyorum Agah Bey. Yerin kulağı var.
Espri de yapabiliyor bu. Ya tamam ne yani ne? Ne yapacaksın? Kartlarımı mı iptal edeceksin? Ne yapacaksın?
Onu ben yapmayacağım. Banka yapacak. Seni hazzetmek suretiyle. Zira ben ne yaptım Tevfik?
Öncelikle Cenk Bey'in ortak aile hesabına erişimini engellediniz. Bu da ortak hesabından para çekemeyeceği anlamına geliyor. Kişisel hesabındaki birikimleri şirket hesabına aktarıldı.
Hop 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 bir dakika, bir dakika. Kişisel hesap o. Kişisel. Adı üstünde.
Kişisel tüm hesaplarınız şirket adına yalnız. Aynı şekilde şirket kapsamında olan döviz hesaplarınız ve borsadaki...
Teknik yapma Tevfik. Sadede gel, sadede.
Sadede gelirsek oğlunuzu bu hamlelerle beş parasız bırakmış durumdasınız Agah Bey.
Ya ne bu baba? Oğlunu mu satın alıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
<laughs> Bak işte bu kulağa hiç fena gelmiyor ha. Bir nevi ileriye yatırım. <laughs> Oğlumu değil, itliklerini, taşkınlıklarını, serseriliklerini satın alıyorum. Parası neyse verip oğlumu adam etmeye çalışıyorum.
Parası neyse verip. Sen hiç paranı çarçur etme baba ya. Temiz çamaşıra yatır. Cezaevine ziyaretime geldiğinde lazım olur.
O benim elime yakışmaz. Ananın eline yakışır.
Şimdi ben sana teklifimi yaptım. İş hayatında ne derler bilir misin? Kafatasının içinde akıl vardır. Ayakkabıların içinde de ayakların. Hangisinde yürümek istediğini sen seçersin. Aklınla mı, ayaklarınla mı? İşte bütün mesele bu. Ha bak, rahmetli babaannen 11 yaşındayken bana şunu söylemişti. Akıl dümen, fikir yelken, sen de çok çalış, ol bir gemiye kaptan. Hı?
Tamam, ikna oldum ben. Şimdi o bozuk para gibi harcadığın gururumu bir köşeye bırakıp havlaya havlaya masama gideceğim. İzin verirsen.
Masan yok kaptan. Odan da yok. En dipten başlayacaksın. Muhasebeden. Para nedir? Nasıl kazanılır bir öğren. Ondan sonra harcarsın.